Şimdi sizleri yılın en iyilerinin taçlandırıldığı özel bir ödül törenine götürüyoruz. Geceye aldığı ödüllerle damga vuran ekranların sevilen ismi başarılı programcı ve sunucu Esra Erol'un yanındayız.
Esra Hanım, tebrik ediyorum. Gerçekten ödüle doymuyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ben de sizin hayranlarınızdan biriyim. Nasıl geçiyor? Neler hissediyorsunuz?
Ee, şimdi bu gece biz iki ödül alacağız. Biri en iyi sunucu ödülü, diğeri de e, en iyi gündüz kuşağı programı ödülü. E, ekibim adına da kendi adıma da gerçekten çok heyecanlıyım. Hep söylüyorum, bence bu ödüller e, bir motivasyonumuzu arttırıyor. O çalışma azmimizi daha di- dinamikleştiriyor e, ve bizi gerçekten e, mutlu ediyor. Bunun için e, mutluyuz yani hepimiz.
Esra Erol özel gecede sahneye ikinci kez en iyi kadın sunucu ödülünü almak üzere çıktı.
Ya ben ne kadar e, Esra Erol'da programı sunuyor gibi gözüksem de aslında biraz önce söylediğim konuşmada da söyledim. O insanların hepsi bizim hayatımızda var. E, ve bu programa yapma vesile oldukları için de çok teşekkür ediyorum. Hepinize de çok teşekkür ediyorum. Çok kıymetli bir ödül. E, ama bence kategorideki bütün arkadaşlarımın hepsi e, çok büyük bir özveriyle çalışıyorlar. Bence hepsi en iyi kadın sunucu. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Her zaman kendine özgü sade ve zarif tarzıyla görmeye alışık olduğumuz Esra Erol yine oldukça şık.
İnanılmaz yoğun da bir temponuz var. Gerçekten her gün canlı yayın yapmak, bu tempoda olmak çok zor ama bugüne de çok güzel bir şekilde hazırlanmışsınız. Nasıl yetiştiniz?
Ee, ya biraz planlı olmayla alakalı herhalde. Ee, ödül töreni olacağı zaman işte geçen haftadan bir hazırlığımızı falan yaptık. Ee, bu akşam da gerçekten böyle giyinmek ve e, şey e, özen göstermek istedim geceye. Çünkü çok uzun süredir böyle gecelere katılamıyorduk. Böyle gecelere katılamıyorduk. Ee, bir arada olmak bence kıymetli ve güzel.
Dizi T V izleyenler de gerçekten sizi çok seviyorlar. Hayranlarınız var. Neler söylemek istersiniz de onlara?
E, A T V'de kalmaya, A T V izlemeye devam edin. Tabii ki A T V'deki tüm programların ve dizilerin e, bu yayın arkasında neler olduğunu da sadece Dizi T V'den öğrenebilirsiniz. Takipte kalın.